Kes.
Attım.
Manyak. Sen bunları al getir iki tane, iki tane al getir, daha iki tane daha ver, iki tane daha getir. Bir tane kadın şeyde.
Nilüfer'e vermedi. Hatice ablaya vermedi şeyin yanındakine.
Ha.
Senaz ablanın yanında Nilüfer amcasının kızı. Şeyin Safiye'nin amcasının kızı yani. Kaynanaya verdiler bir tane, tamam. Sen Nilüfer'e de versene. Gitti gelin orada askısını astı. Altın astı kadın yani. Gitti başka düğüne gitti sonra. Düğün dolu yani.
Benim yanımdaki kız da gitti, hem altın astı hem para astı.
Belki
Ne astıysa diye bilmem yastığa astı. Bir tane de zarfa attı şeye yani.
Belki annesi falan verdiyse zarfı, bu da kendi yanındaki de kızı mıdır artık, arkadaşı mıdır?
Şeyi yanındaki çocuk da onun çocuğu hani.
Kız.
Hmm.